Ne kadar ırgalar ha, ne kıskananlar. Başımda felaket eden arman. Sörün kafam yıkın, sen yakın, duman yayıl sen. Yoruldum hayattan, sarıldım kafama. Yaşamak savanada daha kolaydır sanırım kanka. Bata çıka yol alırım arafta. Ey, ey, yürürüm. Ayaklarım acılar, hükümlüyüm, yalanlarım kanıtlar, büyüdü mü, yükümlülüklerim var. İz düşümüm düşer üzerine, işlenirken iş düşünce cümle düzenine. Serin kan, rezil heriflerin rezil delilleri var. Delilerin çağı, kaliteler yenilmeli ya da beynim mal. Tekin değildir hep de herif elinde zar. Yenilmeye bir sen olur seninle şans. Derdin nedirler? Sorun şehinşah, sorun şehinşah, sorun şehinşah, değil mi? Yargınız prensibiniz algınız değil dava. Olmadım onlardan abiymiş kendisini tanırım, yerim rahat. Ey, evim rahat, ey, cehennemim rahat. Dargınım diğerlerine yansın gemiler ağır ağır, karanlık olur, karışır dolunaya paranoyalar. Aranıyormuşum, karakolu çağırıyor, canlamıyor suçum gözümde bile. Nedir benimle, alıp veremedikleri kesin rapimle. Yıkım geçmişimin derin kesikleriyle, akıl edemedikleri şey incelikleri delecek imlecikler peşimde yine. Değil dert, milyon tane sorunla boğuşmam bile. Edin beni rap diyor annem, onunla konuşmam bile. Aile denince canlanır gözümde eskiler, hep etkilendim derinden. Bari sen gelip de yarmamı gözümde hepsi deyip çekiversen elimden. Karma, karma daima aleyhime karma. Anlayamam bana garazine. Paryanım karma, kapıldım ahengine. Karma marmanım lanetim mi kaderim.